Sese doğru.
Gelin çocuklar.
Gelin gençler, ne oynuyoruz oğlum?
Build a boat.
Bılili bılili. Ne?
Build a boat.
Build A Boat daha önce oynamıştık. Egemen Kaan çok ilginç botlar falan yapmıştı. Onlarla levelleri bitirmeye çalışmıştık. Bakalım bu bölümde bizlere Roblox'ta, Roblox oynuyoruz. Roblox'ta sürprizi ne olacak? Süper bir beğeni bekliyoruz sizden.
Ve bir de karakterini değiştirdim. Nasıl olmuş?
Evet, senin karakterin değişik olmuş. Bu arada Sesegel Çocuk kanalımızda ilk 3 milyona doğru gidiyor. Abone olmayı unutmayın, olur mu? Sizleri çok çok seviyoruz. Bütün yorumlarınızı okuyoruz. Haydi bakalım. Allah Allah Allah. Ne yapıyoruz oğlum şimdi? Hadi bakalım, ne inşa edeceksin acaba? Bakalım ne kadar saçma sapan, ne kadar saçma sapan cihazlar yapmış Egemen Kaan, göreceğiz şimdi hep beraber. Evet oğlum, seni bekliyoruz.
Şimdi göstermediğim bir tane var. O da bu. Ama bunu sona bırakacağım. Yukarıya bak.
Bakayım. What?
Ama onu sonda göstereceğim.
Dönme dolap mı bu? Bu ne böyle, ne saçma bir şey.
Evet, evet dönüyor.
Tamam. Evet, şimdi hangisi? Göster bakalım, o en sonmuş.
İlk bu.
Neymiş o? Süper beğeni bekliyoruz. Beğenmeyi unutmayın. Aa.
Bayrağa bak.
O bayrak mı? Ben buradan bakınca çilekli dondurma gibi gördüm onu oğlum.
<laughs>
<laughs> Vallahi çilekli dondurma, buz parmak dondurma falan gibi bir şey. O burada da ok gibi bir şey var. Ha, buradan bakınca bayrak mı yapmaya <laughs> çalıştın sen?
Yıldız çok zor olurdu da.
<laughs> Ama evet, kare, bu dikdörtgen yapman lazımdı bunu. Bu kadar mı? Aa, atladım.
Dur bir sana koltuk koyacağım, sana koltuk koyacağım, sana koltuk koyacağım.
Ben neredeyim? Ben yok oldum. İçine girdim ben cihazın.
Çünkü içinde olmuyor musun zaten tankın içinde?
Ha, bu tank mı?
Evet.
<laughs> Pardon, çok özür dilerim oğlum. Kusura kalma. Kusura kalma. Aa, burada yap diyor.
Bir de ben sürsem, ben sürsem.
Yapayım. Buraya şundan bir şey koysak mesela.
Ben sürsem.
Ben şu anda inşasına yardım ediyorum Egemen Kaan'ın. Tahtası eksik bunun biraz. <laughs> Tahtası eksik.
Hayır tahta değil, tahtaları sil. Bu zaten altından yapalı.
<laughs> Altından mı? Yeşil altın mı olur oğlum?
Evet.
Olur mu yeşil altın?
Yeşile renklendirdim.
Aa, bunda ne yanıyor? Mum yanıyor ucunda. Tamam, hadi bas gelsin bakalım. Aa, evet, içinde bir şeyler var. Çalışıyor. Testere var. Beni kesmez değil mi o testere? Kesmez, tamam.
Testere değil o.
Motor mu? Motor mu?
Motor.
Motor, tamam. O zaman git git yerine otur.
Motor değil.
Allah'ım ne kadar şakacıyım.
Dur bir onu düzelteyim.
<laughs> Hadi iftara yetiş.
Tamam.
İftar. Aa, bu Ramazan topu. <laughs> Ramazan da patlı. Ramazan topu yapmış Egemen Kaan. What? Evet, hadi bakalım. Ben burada daha fazla bekleyemeyeceğim. Görüşürüz. Bye bye. Bye bye. Baş baş. Baş baş. Ay ne güzel çiçekler. Aa, orada birileri var. Merhaba Ayşe. Merhaba Ayşe. Ne yapıyorsunuz? Ben de sizde. Ha, no, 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 no. Yüzemiyor muyum ben? Yüzme bilmiyor muyum ya? No. Ben karşıya gidecektim. Merhaba. Merhaba, beni de alın aranıza. Ben de sizin yanınıza gelmek istiyorum ama yüzme bilmiyorum Ayşe. Ben yüzme öğrenemedim hiç. Giremiyorum. Girersem bir şeyler oluyor. Bakayım. No! Hayır!
Ama geri canlanıyorsun.
Aa, deniz beni aldı.
<laughs> <laughs>
Bitmedi mi hala inşaat ustası? Mühendis, tank mühendisi. Hadi bakalım çıktık yola. Allah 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 Allah. What?
Allah!
Yan düştü. Yan battı, çamura battı. Yan yattı, çamura battı. Ay ben indim yanlışlıkla. Bir şeyler oluyor oğlum.
Gel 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 gel.
Ben neye basınca oturuyorum. Üstüne bindim ben. Koltuğum neredeydi benim koltuğum? O güzel koltuğum.
Şu delik, şu delik, delik.
Şurası. Hayır, geri düştüm suya. No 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 no. No no no, beni al. Kurtar beni. Aney. Kurtar beni aney. Hayır. <laughs> Ağlamak istiyorum ya.
Geri geliyorum, geri geliyorum, geri geliyorum, geri geliyorum.
Ağlamak istiyorum ya. Bir şey geliyor buraya doğru, yan yatmış. Hayır, bir de top attı oraya. Bir şey söyleyeceğim, bu düzelmeyecek mi peki?
Düzelmez.
Hayır. Hop, suya da girdik ve levelimiz başladı mı şu an?
Bir kişi gıcık ettiğinde beni bunu kullanıyorum da o yüzden yaptım. Level geçmek için değil.
Ne yapınca?
Ama level geçmek için yapabilirsin. Mesela bu taşları patlatabilirsin.
Patlar mı?
Evet. Gördün mü?
Ay! Hepsine tek tek sıkman lazım ama ben bayağı büyük patlatacak sandım.
Hayır, böyle gidebiliriz.
Tamam, çakıldık, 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 çakıldık. Çakıldav, çıkıldav. Yey! Yalnız böyle biz <laughs> geçemeyiz, ben sana söyleyeyim yani. Bence bu yan yatmayacaktı. Bozuk, rot balansını ayarlayamamışsın.
Babam bir şey göstereyim mi?
Göster bakayım baba.
Settings'i yes de, yes de.
Yes dedim. Evet. Niye yes dedim acaba? Ben neyi kabul ettim şu anda?
Ne?
<laughs> İsmini de değiştirmiş ki kimse tanımasın diye. Ne oldu şimdi?
<laughs>
Videoda herkes bilecek ne oldu.
Dur ikiye gir, ikiye gir, ikiye gir.
<laughs> Bir daha. İki neresi iki?
İki.
Evet. Neymiş şimdi mevzu?
Bak benim eşyalarım.
Aa, senin eşyalarını mı görebiliyorum ben?
Bak 206 altın bloğum var.
O altın değil ki oğlum, o bildiğin jöle.
Hayır, bu altın blok. Bak burada bile yazıyor. Gördüğün gibi gold blok.
Oğlum jöleye benziyor, yeşil yeşil altın mı? Tamam peki. Başka yaptığın alet edevatlar ne, göster bakalım. Hadi bakalım.
Tamam.
Onlara da bakalım. Sırada ne kadar saçma bir alet var onu göreceğiz. Egemen Kaan bakalım bizim için ne icat etmiş. Allah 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 Allah. Geliyor oraya.
Şimdi uzaya gitmek ister misin?
Uzaya mı? Yes. Oo.
Bak burada buraya gel.
Bir uzay aracı. Oraya geleyim şimdi. Benden öyle bir şey istedin ki. Ben oraya nasıl zıplayacağım? Dur bakayım. Aa, nasıl zıplayacağım? Nasıl zıplayacağım oraya ben?
Dur bir sana merdiven yapayım.
Aa geldim. Aa bindim bile. Çok yetenekliyim. Oğlum uzaya mı fırlayacağız cidden?
Dur bir onu al, jetpack'i al.
Yay. Ama ben yamuk oturuyorum sanki. What? Aa uzaya gidiyoruz. Uzaya çıkıyoruz Egemen Kaan'la. Aa baby.
What? Aşağı bakabilir miyim? Dünya ne kadar küçük. İnsanlar karınca gibi görünüyor. Hatta görünmüyor. Oğlum orası bizim çıktığımız yer mi, geldiğimiz yer mi orası? What?
Uzay. Uzay. Maskemiz de yok. Nasıl nefes alacağız? Bulutların üzerindeyiz şu anda. Allah'ım bu bir rüya olmalı. Yörüngeye girdik mi? <laughs> Ne oldu, havada asılı kaldık.
Şimdi uzayda değiliz, uzayın dışındayız şu an. Evet.
Oğlum gökyüzü var. Niye siyah değil?
Bak her şey birden titriyor. Görüyor musun?
Evet her şey titriyor da.
İşte orası uzayın dışı.
Ha öyle mi oluyormuş? Ha Roblox'ta öyle demek ki.
Bir de buranın yeri null. Yani bir koordinatı yok.
Boşluk yani. Ne yerdeyim ne gökteyim, bir garip seherdeyim yani bunu.
Bir de atladığımda bak. Gördün mü? Bir de ışınlandım.
What? Nereye gitti? Aa bu ne bu? Ay mı? Dünya mı bu?
Ay.
Bu ay. Pardon dünya, dünyanın dışı.
Atla.
Nasıl?
Ne? Atla yerken.
Hayalet oldum. Hayalet oldum. What? <laughs> Uzay aracı da güzelmiş.
Onunla normalde sona gidiyorsun.
Tamam.
Ama öyle uzaya da gidebiliyorsun.
Başka ne var? Çok güzel şeyler icat etmişsin ya.
Başka benim tekerleğim var.
Bakayım. Bu nasıl tekerlek?
Ya yapmayı denedim. Çok zor tekerlek yapmak.
<laughs> Aa ben bindim bile.
Çok zor.
Sen binemezsin ki, sana oturacak yer yok. Güle güle. Beni ışınla. Beni çalıştır.
Hey.
Ney?
Sen öyle yapabileceğini mi düşünüyorsun?
Tabii ki.
E şimdi?
Aa kayboldu. Tekerleğim kayboldu. No no. Gene oturdum.
O benim tekerleğim.
Gene oturdum. Gene oturdum.
Hey. Ben oturdum.
Niye başka oturacak sandalye yapmadın? Tamam çalıştır gelsin bakayım, ben böyle de giderim. Yolla gelsin bakayım nasıl çalışıyor bu.
Tavana otur.
Takla atıyorum. What?
<laughs>
Havalarda tam oturacağım, yer çekimi alıyor beni. Bu düşüyorum oradan.
Baba farkında mısın?
Neyin?
Küçüldü.
Küçüldüm mü?
Evet.
Aa! Ne oldu bana? Ay, çok küçük oldum.
Bilmiyorum, bir bug var.
Çok küçük oldum bir anda. Kafam yukarıya çarpınca kısaldım ben. Aa! Bıdık bıdık merhaba. Merhaba. Merhaba Egemen Kaan. Bir büyüt tekrar. Bir büyüt tekrar please. Küçük olmak istemiyorum. Aa oturdum. Küçük olunca oturdum.
Atlamayacaksın.
Yolla gelsin, tam ellemiyorum. Ve aa, oğlum bu teker ters dönüyor ama. Oğlum bu nasıl teker? Çarpacağız. No, çekilin Ayşe Fatma çekilin. Çok yamuk geldin ama bura değil.
Ama onlar Türkçe konuşmuyor zaten.
Hayır olsun. Olsun sen oraya doğru git. Ama hayır düştük.
Hayır.
Yamulduk. Dön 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 dön. Dönebilecek misin acaba? Oo Egemen Kaan'dan artistik hareketler ve yırmağa gidiyorum. Yırmağa gidiyorum. <laughs> Tamam vazgeçtim ya. Düz yoluna git. Tamam sen düz yoluna git hadi. Ya çocuk.
Çok zor ama çok zor.
Çok mu zor? Ver dümeni bana ver.
Evet.
Ben kullanabiliyor muyum? Ay çarptık. No. Taşlara çarptık. Ah kafam. Ah belim. No. No.
Heh.
Zıpırda. Level 1. Geçtik level 1'i. Nice. Çarklar. Çarklardan geçiyoruz. Çekilin çarklar. Çekilin çarklar. Her yere çarpıyoruz maşallah. Geri geri bir ileri bir geri. Oğlum bu nasıl teker? <laughs> Bu nasıl saçma bir teker?
Normalde düz hızlı gider de.
Fizik kurallarına aykırı hareket ediyor bu tamamen şu an. What is going on? Ah kafam çarptım. Ay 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 ay, ay suya batacağım. Gulu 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 gulu. Evet. Bu leveli de inşallah Allah kısmet ederse maşallah inşallah geçebilecek miyiz ve geçiyoruz çiçekli bölüm.
Düz gidiyoruz.
Nice. Tamam, başka neler yaptın göster bakalım. Ben çıkabilir miyim buradan? Bakayım. Böyle.
Bir de beyaz sakın boş, farkında değilsin.
Aa, ben içinde ne oldu bana bak. Aa!
<laughs> O kadar kısasın ki o kadar kısasın.
Ölüyorum. Ay kafam kaldı, saçım kaldı. Bak tipe bak, tipe bak. Tipe bak, hala gidiyorum. <laughs> Aa, no. No, resetlendim, tamam. Evet, son bir araç daha göster. Sürpriz aracını da göster.
Şimdi beyaza gireceğiz.
Noob'um, tamam, noob'um ben. Oha, bu kim? Merhaba. Sandviç Bey. Sandviç. Aa, beni götürüyor <laughs> tamam. Tamam. Bin, beni götür. Beni götür. O nasıl bir şeymiş? Nasıl bilmiyor ki bunu? Ne yapınca? What? Ona ne oldu?
<laughs> Reset çekti.
Ya aleti burada bıraktı. Tamam hadi.
Şimdi bunu süreceğiz gene çünkü sona gidebiliriz.
Ay istemiyorum sona gitmek ben. Başka ne alet yaptın onu görmek istiyorum. Başka ne alet? Son bir alet daha göster.
Tamam, başka alet.
O sürprizini göster şimdi, en sona bıraktığını göster.
Tamam.
Evet, Egemen Kaan'dan sürpriz final. Merhaba. Ne ki acaba?
Buradaki jetpack'i al, buraya gel.
Sen nasıl yaptın onu?
Jetpack'i al. <laughs>
Jetpack'i aldım. Neye basınca çalışıyor?
Atladığında. Atlamaya basılı tut.
Aa, uçuyorum şu an. Hiçbir şey yok.
Bana geleceksin.
Sen neredesin ki?
Oradayım.
Aa, ben çok uçmuşum, pardon. Hey! Geldim. No.
Geldiğinde sana bir koltuk koyacağım.
Ay çabuk koy. Şey bitiyor, benzin bitiyor. Ben kafamı çarptım gene, ben küçücüğümdüm. Ben hala küçük bir...
Benzin zaten bitmesine çok var.
No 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 no. Ay kafamı çarpıyorum sürekli. Doink. Efsane icadı. Dünya tarihi böyle bir icat görmedi. Hemen sizlere söylüyorum. Şunlar led lamba. Tamam mı?
Hayır hayır.
Şunlar jet motoru. Bunlar böyle jet motoru, bunları döndürürken led lambalar da bu tarafa doğru dönecek. Ve böylece ışığın da gücünü alaraktan... <laughs> Tamam hadi başla, çalıştır.
Oturmadın ki.
Çalıştır. Oturmuştum daha demin, ne oldu?
<laughs> Otur, atla.
Ne oldu kendi kendine? Ha, oturdum.
Hatta.
Tam ellemiyorum. Ellemiyorum. Evet, Egemen Kaan Bey çalıştırıyor ve... What? Oğlum bu nasıl? Oğlum ters gidiyoruz. Babam nereye gidiyoruz? Oğlum jetler yanlış. Hayır. No! <laughs> Oğlum çakıldık, bozuldu alet.
<laughs>
Hayatımda gördüm ben saçma icat bu. <laughs> Jetleri çalıştırma. Jetler ters koymuşsun büyük ihtimalle. Ters çalışıyor jetler. Ters itiyorlar. Bu güzelmiş ama. Böyle kırk ayak ayakları gibi böyle gidiyor. Tırtıl gibi değil mi?
Dönüyor.
Bence bu aletin adı tırtıl olsun. Aa, yamuk mu gidiyoruz biz biraz? Evet, Egemen Kaan'dan efsane icat. Şimdi jetleri çalıştır. Bakayım ne oluyor.
Çalıştıramıyorum, benzini bitti.
O kadarcık mıydı? Hani benzinleri bitmiyordu? Vay.
Söylemedim ki. O jetpack'i diyordum. Bunları demiyorum.
Şunları.
Çalıştıramıyorum çünkü bitti.
Ne çabuk bitiyormuş o, bozuk yapmışsın.
Ama bir tanesi bayağı bir uzun sürüyor bitmesi için.
Ama bir şey söyleyeceğim. Şimdiye kadar yaptıklarının arasında en güzeli olmuş sanki, değil mi? Bu sonuna kadar gider bence. Ne diyorsun?
Son levele gider bence. Gider mi?
Bence gider.
Ama niye böyle bir eğri gidiyoruz?
Bilmiyorum ama düz gidiyoruz.
Evet aslında yolumuz düz ama eğri gidiyoruz. Aa dondurmalar! Dondurmalar! Ay yamuk gittik. Düzeltmen lazım. Dondurmaları yiyoruz şu anda.
Bir de arkana bak, arkana bak.
Çilekli dondurmalar, lollipoplar. Arkama baktım. Aa tren gidiyor.
Tren.
Tren gelir, hoş gelir. Lay lay lüm lüm lay. Odaları boş gelir. Lüm lüm güzel gel bize. Oh yeah. <laughs> Toplar geliyor bize.
Otomatiğe bıraktım. <laughs>
Otomatik pilota mı aldın?
Evet.
Aa baby, o zaman ben de ellemiyorum. Otomatik pilotla Egemen Kaan'la gidiyoruz. Allah'ım başımız falan dönüyor, bir şeyler oluyor. Allah'ım yeter artık, beynim döndü. Vallahi başım dönüyor. Evet sinema, film.
Sürüyorum, merak etme. Sürüyorum, sürüyorum.
Bir sür bakayım şöyle düzgün oturup bir sür bakayım, görsünler nasıl sürüyor. Eline göster bakayım nasıl sürdüğünü göster. <laughs> Gerçekten alkışlıyorum burada böyle. <laughs> Güzel sürüyorsun.
Ve bir de hala gidiyoruz, farkında mısın?
Farkındayım ve...
Ve sona gelmek üzereyiz.
Aa borular takılacağız. Aa, onlar kırıyor mu boruları? Aa evet ama hayır. Onu patlıyormuş bizim şeyler.
Biliyorum, biliyorum.
Tutacak şeylerimiz. Mayın var orada. Mayın değil mi onlar? Dokunmadık ona, güzel. Hayır takıldık. Takıldık.
Burası en kötüsü bir de.
Takıldık evet.
Burası en kötüsü.
Takıldık. Hiçbir tekerimiz kalmadı. Eyvah döküldük oğlum. Kırıldık oğlum. Finali göremeyeceğiz bence. Oh no. Oradan gitmememiz lazım. Biraz yön vermemiz gerekiyordu sanki. İyice yamulduk çünkü. Ay bir şeyimiz gitti. Ay bir tane daha gitti. Motorları bıraktık. No. Kaldık öyle oğlum. Bütün her şeyimiz dökülüyor. Bütün bloklarımız gitti.
Ay.
Yamulduk. No. No.
Atla atla. Uç uç uçabilirdi.
Neredeyim hani? Neredeyim? Ben neredeyim?
<laughs> Öldün.
No. Sıva bana demedin onu. Oh, failed.
Dedim az önce.
Failed, tamam olsun. Pekala, umuyorum gençler hoşunuza gitmiştir sevgili çocuklar.
Ama daha 24 dakika oldu.
Olsun.
Ama bazı videoları 1 saat yapıyoruz.
<laughs> Haklısın.
Haksızlık.
Haklısın ama bu 15-20 dakika olacak, merak etme. Sizi çok çok seviyoruz.
Ama babam.
Bak oğlum ama <laughs> tamam da her şeyin bir tadında bırakmak lazım. Her şeyin bir sonu var babam. Bunu yarım saatte yapsak, bir saatte yapsak çok manası yok. Kısa tutmamız lazım. Çünkü insanlar çok sıkılırlar çünkü izlerken, emin ol. Tamam, başka zaman yine yaparız, tamam mı? Gençler, Egemen Kaan çok seviyor bu tip videoları. Siz de eğer seviyorsanız ve izlemek istiyorsanız beğen butonuna basın görelim. Tamam mı?
Lütfen benim için daha da çok çekelim.
<laughs> Evet, Egemen Kaan için de abone olmayı da unutmayın. Bakın burada bir video var, burada da bir video var. İzlemediyseniz mutlaka izleyin ve kanalımıza abone olmak için burada bulunan yuvarlak butonu tıklayabilirsiniz tekrar. Yeni bir videoda görüşünceye kadar her zaman olduğu gibi. Bonk bonk, bonk bonk, bonk bonk.
Bak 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 bak. Sevgiyle kalın.
Sevgiyle kalın.